Suriye'den beter bir halde görüyorum.
Artık her şey torpil olduğu için.
Fark etmiyor, Almanya'da olmam yeterli benim için ya.
Cehennemin dibinde.
Hayır, niye işin ya? İyi memlekette işte.
Gebze'den kurtulmak isterdim.
Selamlar arkadaşlar. Bugün halka şunu soracağız. Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz? Genelde iş yerinde sorarlar bunu ama biz dışarıda soracağız. Bakalım neler olacak. Gidelim. Merhaba.
Merhaba.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Ülke şartları ve insanlar bu zihniyette düşünmeye devam ederse 5 yıl sonra kendimizi Suriye'den beter bir halde görüyorum.
Çok haklısınız.
Kendi ülkemizde biz mülteci olduk. Söyleyecek başka sözüm yok.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Olur.
Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Size bir soru sormak istiyorum. Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Vallahi 5 yıl önce inşallah bir aydınlık görüyorum yani şu an. Bir ışık var yani.
Aydınlık görüyor
Bir ufak bir ışıkımız var yani.
Kaç yaşındasınız?
Yaşım sormayın be. Çok yaşadım ya.
Gençsiniz ya.
Ya öyle görülüyor. Mücadele ediyoruz yani.
Mücadele ediyorsunuz.
Evet.
Tamam, kendiniz nerede gördüğünüzü söylemediniz ama.
Eğlenip kırılmayız.
Nerede gördüğünüzü söylemediniz.
Ben şu an tabii ki yaşadığım yerdeyim.
Yaşadığım yerdeyim. Şiirlerle ilgileniyor musunuz? Biraz şiirsel konuştun an.
Şiirler yazarların işidir. Güzel insanlar bunları bestelemişler, insanlara sunmuşlardır. Güzel şeyler. Okunuyorsan eğer, okuyorsan eğer, bir şey anlayabiliyorsan çok güzel bir insanlar içindir.
Okuyor musunuz?
Zaman buldukça okuyorum tabii ki.
Süper.
Güzel işler. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Nerede, bu ne yayın nerede? Hangi
Ben de davetliyim şu an, arkadaşlara yardımcı oluyorum.
Kolay gelsin. Kolay gelsin size.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhabalar.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Vallahi kendimi 5 yıl sonra nerede görüyorum? İnşallah Almanya'da görüyorum ya. İnşallah olursa.
O da ne yapmak istersiniz? Nasıl bir hayat sürmek istersiniz?
Ya fark etmiyor. Almanya'da olmam yeterli benim için ya.
Gebze'den memnun musunuz?
Gebze güzel yer, hoş yer ama insanları çok bozuk. O yüzden pek hoş değil ya.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Nasılsın?
Abi teşekkür ederim.
5 yıl sonra nerede görüyorsun dayı kendini?
Müsait değilim.
5 yıl sonra neredesin?
Hayır, hayır.
Memlekette olmak istemez misiniz?
Hayır, niye isteyeyim ya? İyi memlekette işte. Durumum iyi, çalışır yiyeyim ya.
Memleket neresi?
Erzurum.
Erzurum. Erzurum daha güzel değil mi abi bu arada?
Erzurum'un güzel ama kışı çok. İş yok Erzurum'da. Yoksa güzel ama iş yok. Ne yapacaksan? Mecbur buraya gelip de başka şeyler yapacaksan.
Yani buraya mecburiyetten geliyorlar değil mi halk?
E tabi canım, neden geliyor abi? Rahat olan insan gelir mi ya?
6-7 ay kış ne olacak, kar yağıyor.
Ben Erzurum'u çok sevdim ama. Çayı mayı çok güzeldi. Çay içtik böyle bir köy kahvesi.
Çay güzeldir Erzurum tabii. Sen nerelisin?
Ben Trabzon abi.
Trabzonlu. Hadi görüşürüz.
Peki teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
5 yıl sonra?
Evet.
Bilmiyorum.
Şu an ne okuyorsunuz?
Normal ortaokul.
Ortaokul. Yani bir planınız var mı? Futbol, voleybol vesaire.
Evet. Ha, hukuk okuyacağım ben büyüyünce. Savcı olmayı düşünüyorum.
Umarım olursunuz.
İnşallah.
Teşekkürler.
<laughs> Önemli değil.
Merhaba.
Merhabalar.
Şu an nerede olmak istersin?
Şu an bir Londra'da olmak isterdim gerçekten. En azından bir Gebze'den bir kurtulmak isterdim.
Gebze'den pek memnun değiliz galiba.
Ya memnunuz ama yani çok artık ya da kaç yıldır oturuyoruz diye biraz klişeleşti yani. Çok biz dışında çok kişiler artık olmaya başladı. Artık çok rahatsız edici olaylarımız da olmaya başladı. Daha böyle daha sakin, daha modern bir yerde olmak isterdim şahsen.
İnşallah olursunuz.
İnşallah bakacağız.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Hiçbir yerde. <laughs>
5 yıl sonra mesela hayalleriniz var mıdır? Mesela yurt dışı olur, ülkenin dışında olur falan.
Yani şu an hiçbir şey, yani imkansız şu an.
Mesleğiniz nedir?
Yapamayız. Fabrikada çalışıyorum.
Mesela fabrika şefi, müdür mesela.
Yani artık her şey torpil olduğu için, artık her şey torpil olduğu için, artık her şey torpil olduğu için öyle şeyler imkansız gibi. O yüzden hiç çabalamıyorum bile.
Umarım her şey sizin için daha güzel olur.
Teşekkür ederim.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Valla ben mi abi? Mapusa görüyorum abi ben kendimi ileride ya.
<laughs> İnşallah mapusa girmezsin.
Amin abi.
Ya siz?
Abi ülkenin hala aynı şekilde olacağını ben düşünüyorum. Yani hiçbir şey böyle yükseleceğini de düşünmüyorum abi. Ben kendimi aynı şekil görüyorum abi yani. Sadece birkaç yaş genç büyümüş gibi görünüyorum yani. Hiçbir şey.
Ya siz?
Vallahi abi ben denizde kendimi gemide görüyorum.
Gemi.
Aynen.
Nereye gitmeyi planlıyorsun? Aklında var mı bir yerler?
Vallahi abi yurt dışı, yurt içi falan.
Anladım. Ya siz?
Ben cezaevi herhalde abi.
Cezaevi.
Kardeşim benim.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Dövme stüdyomda görüyorum. Dövme yaparken böyle.
Bir isim düşünüyor musunuz mesela?
Bir isim düşünmüyorum şu an aklımda yok ama nar olurdu. Nar tatlı.
Umarım hayallerinizi gerçekleştirirsiniz.
Umarım, teşekkürler.
Teşekkürler. Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Abi yani belki zengin olur, hayallerimi yapmış olurum, arabamı almış olurum. Başka bir şey istemiyorum zaten abi, gerek yok.
İnşallah bulursunuz. İnşallah.
İşimin başında abi. Çalışırım.
Siz?
Ben de işin başında abi.
İş derken?
Motor ustasıyım ben. Sanayide.
Motor ustası.
Aynen öyle.
Ya sizin?
Galeri dükkanımın başında. Elimde Jack Daniels biramla, ay viskimle Dubai'de keyif izliyorum. İnşallah. Ama 5 sene sonra değil abi, 10 sene sonra inşallah.
Çok zengin bir hayal, inşallah yaparsınız. İnşallah 5 yıl sonra olur. Siz?
İnşallah rahatımla yani işimi kurmuş rahat bir şekilde evimde kalmayı düşünüyorum. <laughs>
Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba abi.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Beylikbaspor A takımında görüyorum abi.
Futbolcusunuz.
Aynen abi.
Ne güzel. Siz?
İkimiz de aynı takımda oynuyoruz.
İkiniz de Beylikbahan'da mı oynuyorsunuz?
Aynen.
Mesela Fenerbahçe'de ya da Galatasaray'da A takımı.
İşte 5 yıl sonra inşallah.
5 yıl sonra, 5 yıl sonra inşallah abi, aynen.
Dileyin başlarsınız.
İnşallah abi.
İnşallah abi.
Teşekkürler.
Sen kendini nerede görüyorsun abi?
Ben kendimi 5 yıl sonra ben oyunculukla uğraşıyorum. Büyük ihtimalle sahnelerde olurum. Böyle bir filmde başrol oyuncusu olarak.
Abi inşallah.
İnşallah abi. Allah nasip etsin.
Anladım.
En güzel.
Yani forvette mi oynuyorsunuz?
Yok abi, ben stoperim abi.
Ben forvetim abi. Ben forvetim.
Aynen.
Sen inşallah çok gol atarsın.
<laughs> Sağ ol abi.
Siz de topları böyle çelme mi?
Aynen öyle abi, çelme.
Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Cehennemin dibinde. Görmek istiyorum. Başka nerede olacak ki çünkü 5 yıl sonra. Ekonomi kötü. Bir de taliplerimi gerçekten bekliyorum. Eş talibi yani. Böyle dürüst, güler yüzlü, Allah'tan korkan, benim gibi merhametli. Taliplerimi gerçekten bekliyorum. Yaşım 29. Kocaeli Gebze'de yaşıyorum.
Bence sanki 20'lik, 20, ben sizi 20 düşünmüştüm.
Taş gibi. Yok 20'lik değil de 29 ama taş gibi baba yani.
Evet, çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Bir de kara kız hesabımı takip ederlerse iyi olur TikTok'tan. Fenomen gibi bir şeyim. Ama
TikTok adresini söylemek ister misiniz? İster misiniz?
Yok, söylemem. Çünkü sıkıntı olur.
Anladım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Teşekkür.
Amin. Bir de zengin olursam çok çok mutlu olacağım.
Umarım olursunuz.
Zannetmiyorum ama hadi bakalım.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz abi?
Dünyada görmek seni. Öbür dünyada.
Öbür dünyada. <laughs> İnşallah cennete gidersiniz abi.
İnşallah.
İnşallah abi hepimize. Merhaba.
Buyurun.
Size bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Maldivler'de jacuzzi'nin içinde viski yudumlarken görüyorum şu an.
Çok güzel bir hayal.
Tabii evet, hayalimizi her zaman gerçekleştireceğiz, peşinde koşuyoruz.
İnşallah gerçekleştirirsiniz.
Bir gün inşallah siz de götürürüz yani olursa.
İnşallah, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Evet, bugün çok eğlendik. Halka, yaşlı, genç, çocuk, kadın, herkese sorular sorduk. Ve çok güzel fikirler aldık. Güzel kelimeler geldi. Umarım yeni videolar daha eğlenceli olacak. Halkımız bizim için çok değerlidir. Bizi takipte kalınız. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.